Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Değerli dostlarım, bugün sizlerle muhteşem bir ritüel paylaşacağım. En çok mailime gelen veyahut da yorumlarda okuduğum kadarıyla çoğu kişi ayırmadan dolayı müzdarip. Yani birini çok seviyorsunuz, aranızda kara kediler giriyor. Evli barklısınız, birisi yuvanızı dağıtıyor ya da çok güzel yolunda giden bir beraberliğiniz, bir ilişkiniz var. Birileri geliyor ve huzurunuzu, mutluluğunuzu bozuyor. Değerli dostlarım, birey olarak da benim de en nefret ettiğim durumlardan biri olduğundan dolayı ve özel mailimi en çok bununla ilgili olarak mesaj aldığım için, zamanım fazla olmadığı için, fazla zaman ayıramadığım için hepsine ayrı ayrı yazamayacağım ama çok basit, herkesin gerçekten yapabileceği muhteşem bir ritüel bugün sizinle paylaşacağım. Bunu herkes yapabilir. Bunun için belirli bir okuma veyahut da farklı pahalı malzemeler gerekmiyor. Çok çok basit, dediğim gibi videonun başında hemen belirteyim. Bunu hak etmeyen hiç kimse için yapmayın. Çünkü hak etmediği takdirde dönüp dolaşacağı kişi yine siz olacaksınız. Biliyorsunuz ritüel, tılsım veya da vefk yaparken niye çok önemli bir şeyi yaptığınız andan itibaren onun birebir %100 etkili olacağına inanmanız gerekiyor. Aksi takdirde yaptığınız hiçbir işlemden sonuç almanız olanaksız bir şey. Bu bahsettiğim malzemeleri eğer ki evinizde bulunuyorsa yapabilirsiniz. Eğer ki bulunmuyorsa da mesela bir alışverişe çıktığınız zaman bunları aldığında o niyetle almanız gerekiyor. Ve odaklama problemi kesinlikle yaşamamanız gerekiyor. Onu önünüze aldığınız zaman, bu ritüeli yaptığınız zaman kimin için, niçin yaptığınıza bütün enerjinizi, ruhunuzu, kalbinizi, her şeyinizi ona adapte etmek zorundasınız. Yani hani nasıl derler ya, bir şey toprak nasıl insanı her şeyden bir anda soğutuyorsa veyahut da artık bir daha geri gelmeyecek bir insandan nasıl ümidinizi sonsuza kadar kesiyorsanız veyahut da bir şeyi tam böyle inançla yaptığınız zaman eminseniz olacağına, bu ritüeli de yaptığınız zaman kesinlikle olacağına inanmanız gerekiyor. Olmadığı zaman da aklınıza şüphe falan düşerse zaten orada ritüeller, tılsımlar, vefkler otomatik olman iptal oluyor. Çünkü şüphe her şeyi sirke gibi düşünün. Nasıl balın içine sirke düşerse veya dökerseniz onu bozuyorsa, şüphe de yaptığınız bütün işlemleri kökünden kazıyor ve iptal ediyor, geçersiz hale getiriyor. Değerli dostlarım, peki bunun için ne yapmamız gerekiyor?
Yuvanızı dağıtan, sevgilinizi elinizden alan, ailenize huzursuzluk veren veyahut da hayatınızdan ne yaparsanız yapın bir türlü sizi ve ailenizi rahat bırakmayan, özellikle ve özellikle sevgilileri birbirinden ayıran, üçüncü şahıs, sadece bu sevgili için geçerli değil, her türlü düşmanınızı, nefret ettiğiniz insanları, size ve ailenize zarar verenleri kendinizden bir an önce uzaklaştırmak istiyorsanız çok çok basit bir ritüel bu. Herkesin dediğim gibi yapabileceği muhteşem bir ritüel. Değerli dostlarım, çok çok basit dediğim gibi ne yapacaksınız? İki tane çengelli iğne alacaksınız. İki tane çengelli iğne. Bunu rahatlıkla her yerde zaten kendi evinizde de bulunabilir. Ondan dolayı alacağınız birinci çengelli iğneye siyah bir ip bağlayacaksınız. Yalnız bu işlemi yaparken başta kimin ve niçin yapıyorsanız mutlaka niyet etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi iki tane çengelli iğne alacaksınız. Birinci çengelli iğneye siyah bir ip bağlayacaksınız. Daha sonra ikinci çengelli iğneye de kırmızı bir ip bağlamanız gerekiyor. Kırmızı bir ip bağladıktan sonra onları güzel bir şekilde birbirine bağlıyorsunuz. İki tane çengelli iğneyi. Daha sonra niyet getiriyorsunuz. 41 defa kimin içinse 41 defa bir daha ömür boyunca benden işte uzaklaşsın ya da ailemden uzaklaşsın ya da ömür boyunca bir araya gelmesin diyorsunuz. O iğneleri bahsettiğiniz işlem yaptığınız o çengelli iğneleri birbirine bağladıktan sonra o şahsın bulunduğu herhangi bir yere atmanız yeterli. Bu kadar basit aslında. Sadece birbirine bağlayacaksınız. Onun geçtiği herhangi bir yol olabilir veya onun bulunduğu bir mekan olabilir. Onun geçtiği mesela bir parksa oraya atabilirsiniz. Kapı kenarına atabilirsiniz. Geçtiği ama en tabii ki makbulu o şahsın bulunduğu yere atmanız gerekiyor ya da sürekli kullandığı herhangi bir yola atmanız gerekiyor değerli dostlarım. Dediğim gibi bunu hak etmeyen hiç kimse için kesinlikle yapmıyorsunuz. Zaten herkesin yapabileceği çok basit ve aynı zamanda mükemmel tesirini gösteren seri ayırma celplerin, daha doğrusu seri ayırma ritüellerinden biridir. Hak etmeyen birisine yaptığınız takdirde dönüp dolaşacağı kişi siz olacaksınız. Toparlamam gerekiyorsa iki tane çengel